Saygıdeğer halkımız, A K P Genel Başkanı Tayyip Erdoğan, laik cumhuriyet ilkesine bağlı kalacağına, milletin huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerinden yararlanması ülküsünden ayrılmayacağına, görevini tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücüyle çalışacağına dair büyük Türk milleti ve tarih huzurunda namusu ve şerefi üzerine ant içmişti. Ancak bu andını unutmuş olacak ki önce Türkiye'nin yüzde yetmiş beşlik bir kesimini oluşturan insanlarımıza, kadınlarımıza çürük, sürtük diyerek ağır hakaretler etmiş, ardından şimdi de camilerimizi yaktılar diyerek milyonlarca insanımıza iftira atmıştır. O halde soruyoruz, yakıldığı iddia edilen cami nerededir? Yakıldığı iddia edilen caminin adı nedir? Caminin yakıldığına dair bir görüntü var mıdır? dokuz yıl önce yakıldığı iddia edilen camiden şüpheli Tayyip Erdoğan'ın yeni mi haberi olmuştur? dokuz yıl sonra böylesine vahim bir iddianın ortaya atılmasındaki amaç nedir? Böylesine bir iddia halkı bölücü, halkı birbirine kışkır-, kırdırmaya yönelik kışkırtmalar değil midir? Yeri ve adı belli olmayan caminin yakıldığını gören, duyan var mıdır? Camiye ateşe verenler yakalanmış, haklarında herhangi bir işlem, bir yargılama yapılmış mıdır? Halkın Kurtuluş Partisi olarak halkımızın samimi din duygularını, dini hassasiyetlerini istismar ederek bilinçli bir şekilde laik kesime karşı kışkırtmayı amaçlayan bu tehlikeli söyleme karşı Recep Tayyip Erdoğan hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama, iftira ile anayasayı ihlal suçlarını işlediği iddiasıyla suç duyurusunda bulunduk. Bugün olmasa bile yarınlarda gücünü hukuktan ve vicdanlarından alacak hakimler ve savcılar çıkacak, hesap soracaktır.